Ha. <clears throat> Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar merhaba. <clears throat> Durun bekleyin. Biraz şey bilgisayara yaklaşayım. Bu arada arkadaşlar bugün bir abone patlaması yaşadık. Yani ne? Evet arkadaşlar, neyse devam edebiliriz. Bugün abone patlaması. Ben şu anda hiçbir şey dokunmuyorum ama of, delireceğim. Heh. Evet arkadaşlar, bugün abone patlaması yaşadık. Neden? Çünkü bir tane şey vardı, site miydi neydi işte, öyle bir şeydi. Orada arkadaşımla birlikte abone kastık işte. Ben dört abone, arkadaşım beş abone kastı. Neden arkadaşım bir abone daha kastı? Çünkü bir tane çocuk muydu yoksa kız mıydı neydi işte. O sadece Hakan'ınkine abone olmuş. Neyse sorun yok yani. on dört aboneyim yani. On bir şey hedefliyorum ama. <laughs> Neyse. Şöyle. Şimdi arkadaşlar. Ya bir dakika olmuş ha. Şimdi arkadaşlar ev yapmamız lazım. İlk önce bir kendimize araba alalım. Ee, şimdi benim mouse'um var ya yani şeyim. Onu takip edin. Şurada araba resmi var ya işte ona tıklayın, oradan istediğinizi alabiliyorsunuz. Tabii yıldız şeyli olanları alabiliyorsunuz. Araba yok ne diyorum ya. Alamıyorsunuz. Ben şimdi arkadaşlar polisçilik mi yapsam ya? Taksicilik yapayım. Zaten siz yorumdan da görmüşsünüzdür. Ay yorumdan diyorum ya. Gerçekten benim Türkçem bayağı bir kötü. Neyse atlayalım taksimici. Tak. Ya delireceğim ben, neden Türkçe konuşamıyorum? Taksimici. <laughs> Neyse. Çok kötü güldüm değil mi? Evet. Şöyle. Şimdi nereye kursak? Şuraya gidelim. Ya da başka bir yere kuralım. Bir chat'e bakalım abicim. Yok, bir şeyler olmuş. Şimdi kendi evimizi kurmak bayağı bir kolay yani. Şimdi şu dağa bir çıkalım. O da boş arazi var mı diye bakacağız. Bu arada şapkam da yukarıdan gözüküyor ha. Daha taksiciliğe başlamadık.
Neyse. Ha. Tamam, şu aşağıya bir inelim mi? Dur, burada boş arazi var. Var. Tamam, okey. Taksimizi buraya park edelim. Şimdi buraya dur bekle. Evlat kız. Dur bekle. İlk önce bir şuraya tıklayalım. Neyse. Şimdi buradan bir tane ev seçelim. Malikane seçelim mi? Bunu seçelim. Bekle. Ben seçeceğim arkadaşlar. Yani benim tarzımda seçeceğim. Yani siz çünkü videoda konuşamıyorsunuz. Dur. Başka yok mu ya? Şunu seçtim gitti. Hadi bakalım. Yere düştüm. Ha. Yalnız benim taksim nerede? Neyse, evim oluşuyor. Evet, işte bu. Şimdi taksimi tekrardan çağıracağım. Geldi taksim. Şöyle. Yukarı kata dur, ilk önce bir alt katı inceleyelim de. <clears throat> Şuraya oturabiliyoruz eyle. Çok güzel. Sonra yemek yiyebiliyor muyuz? Hayır. Şurada süpürge var. Süpürgeyle ne yapıyoruz acaba? Oha arkadaşlar, süpürebiliyoruz. Çok şaşırdım. Gerçekten de çok şaşırdım. <laughs> Şaka yapıyorum tabii ki de. Dalga geçiyordum ya. Tamam. Tamam, şimdi süpürgeyi ama bırakmak istiyorum, neyse. Şimdi buzdolabı açılıyor mu? Açıldı. What? Gerçekten de. Şimdi bunu yiyebiliyor muyuz? Çok güzel. Ben başka şeyler de almak istiyorum. Şu elmayı peki dur bekle. Şu elma. O da mı almıyor? Tamam o zaman. Şunların hepsini şöyle gofret, pizza ne varsa ver abicim. Bekle. Şöyle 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 şöyle. Alınmıyor lan. Neyse. Evet, heh, kapandı. Tamam. Ya beş dakika olmuş ya. Ne ara beş dakika olmuş? Daha arkayı göstereceğim ya. Daha taksicilik yapacağım. Ya biz bence çok uzatmadan direkt geçelim. Şurası tuvalet. Şurası yatak odası, işte burada yatarsın. Şurası ikinci yatak odası, böyle birisiyle. Burası da çocuk odası olsun ama neyse. Hadi inelim aşağıya, taksicilik. Aa, aşağı. Şurayı göstermemiz lazım. Bak, açılmıyor. Heh. Kapat. Çok güzel. İhu, tamam.
Evet. Şurada ne var? Bim bum bim. Heh. Oldu. Tamam. <laughs> Dur bekle, aklıma bir şey geldi. Tamam. Hadi biz taksiciliğimize başlayalım. Videonun yarısını evi tanıtmaya şey yaptım ya. Ya benim taksim nerede ya? Allah aşkına ya. Taksim kayboluyor. Hadi gel. Gelmiyor. Taksi. Taksi. Delireceğim ama gelmiyor gerçekten de. Ya taksim gelmiyor. Nasıl oluyor bu? Abicim. Kızım sen girmesen mi buraya? Uf, delireceğim. Taksicilik yapmıyoruz arkadaşlar. Polisçilik yapıyoruz. Çünkü taksiciliğimiz... Ay taksi... Arkadaşlar bugün bana ne oluyor ya? Gelsin. E bu da gelmiyor. <sighs> Ben yoruldum ya. Bari taksiciliğimizi taksi olarak değil araba olarak yapalım. Heh. Ya bu da mı? <laughs> O zaman yürüyerek yapalım arkadaşlar. Şaka yapıyorum. Yok. Ama ya. Delireceğim. Aa! Polis geldi. Dur bekle bekle. Taksi çağıralım. Ya. Öldürmeyin ya. Ha, ha, Allah'a şükür. Allah'a şükür. Allah'a şükür. Allah'a şükür. Allah'a şükür. Ay, ay. Arkadaşlar acaba bu video kaç abone, kaç beğeni alır? Eğer çok beğeni alırsa devam edeceğim. Şurada bir tane durak var. <laughs> Bize otobüsçümüz. Şu anda bir tane kız benim evimi gezmeye çalışıyor da bir şey diyeceğim. Ben dönemiyorum. Ha, birinci durağımız burası. Sonra şuradan gidiyoruz. Bu arada bilgisayar çok ısınmış ya. Hadi. Taksi çok yavaş gidiyor ya. Neyse sabırlı olalım. Şöyle. Bu arada arkadaşlar ben e, nereden abone patlaması yaşadım? Bir günde dört abone nasıl şey yaptım? Yani bir tane site var. Site mi öyle bir şey işte. Ondan şey yaptım. Adını e, şey Neydi? Açıklama kıs kısmına bırakırım. Açıklama mı işte şey kısmına. Nereye bırakayım ya? Adını yani adını sadece şey yapacağım da e-posta mı e- e-posta mıydı ya? E tam iyi bilmiyorum yani, arkadaşım kullanıyordu. Sonra gel abone kasalım dedi. Öyle yani. Ama yani böyle çok iyi adamlar var. Bazıları da çok küfürbaz. Çoğunluğu çok küfürbaz. Hatta yani şey bile var yani. Onu söylemeyeyim şimdi. Çok yani küfür edenler var. Ama bazı insanlar böyle büyükler, çoğunlukla büyükler küfür etmiyor. Çoğunlukla böyle küçük yaşta, böyle dokuz on yaşında. Bazı gençler de ediyor mesela. Ona... Bu arada biz nereye gidiyoruz ya? on dakika olmuş. beş dakikamız kaldı ben. Şey... <coughs> Bu arada arkadaşlar yok bir şey. <laughs> Neyse. Evet. Tuzağımızda durdum. Durdum mu? Durduk. Arkadaşlar bugün benim Türkçeme bir şey oldu ya. Zaten hep Türkçem biraz bozuk da. Şimdi geri dönüyoruz. Ondan sonra videoyu bitiririz de taksicilik yapmadık biz. Öylesine dolaştık. Arkadaşlar bu arada e, bana şu anda yok bir şey. Neyse. Ya taksiden ama ben şey tuşuna basmadım yani. Neyse. Şuradan çıkalım mı? Şuradan çıkalım. Kestirme yol. Kestirme yol. Kestirme yolumuz. Geldik. Pa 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 pa. <gasps> Ay benim şansıma ya. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Like atmayı, zaten like'ım. Abone olmayı aslında ben yani çok abonem var ama yine de siz abone olun yani. Çok abonem yok aslında, onunla abone var. Arkadaşlar benim Türkçeme bir şey oluyor galiba. İki saattir yani şey oluyor falan filan. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Bye bye.